Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı 7. Tema Sonu Çalışmaları Etkinlik Cevapları sayfa 268, 269, 270, 271, 272. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı 7. Tema Sonu Çalışmaları Etkinlik Cevapları. 2. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 268'den 272'ye kadar. 7. Tema Sonu Çalışmaları. A. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. Oyun hakkı. Şu elimde tuttuğum rüzgar gülü anlatmaya yetiyor her şeyi. Bak şimdi bir rüzgar çıkacak da fır fır nasıl da dönmeye başlayacak. Renkler birbirine karışacak ve ben uçup gideceğim bu rüzgarın peşine takılıp. Durma, sokağa çık benimle. Seksek oynayalım, ip atlayalım, çember çevirelim, parmağımıza uçuç böceği konsun. Kibrit kutularında yaptığımız trenler çuf çuflansın. Ceviz kabuklarından yaptığımız gemiler macera için hazırlansın. Çocuğum ben, her şeyi oyuna çevirmem gizli kahramanıyım. Oyun oynamaya hakkım var. Şimdi ve daima. Sinan Menekşeci, Sevgi Bir Kuş Dergisi, kısaltılmıştır. B. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Yazar elinde ne tutuyormuş? Cevap: Rüzgar gülü tutuyormuş. 2. Yazar sokağa çıkınca hangi oyunları oynamak istiyormuş? Cevap: Seksek, ip atlama, çember çevirme, oynamak, uçuç böceğiyle ilgilenmek, kibrit kutularından tren yapmak ve ceviz kabuklarıyla gemiler hazırlamak istiyormuş. 3. Yazar nasıl gizli kahraman oluyormuş? Cevap: Her şeyi oyuna çevirerek gizli kahraman oluyormuş. 4. Metnin konusu nedir? Cevap: Metnin konusu çocukların oyun oynama hakkı ve oyunların önemi. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 269 cevapları. C. Aşağıdaki cümlelere uygun soru ekleriyle eşleştiriniz. Cevap: 1. Okuldan eve kadar yürüdün mü? 2. Sorunun cevabını biliyor musun? 3. Neden kızdığını ona sordun mu? 4. Matematik ödevini bitirdin mi? 5. Pazardan portakal almış mısın? 6. Yarın akşam bize gelecek misin? Ç. Yazım kurallarıyla ilgili aşağıdaki açıklamalardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cevap yanlış. Cümleye küçük harfle başlanır. Doğru. Cümleye büyük harfle başlanır. Doğru. Bayram adlarının ilk harfleri büyük harfle yazılır. Yanlış. Sokak, cadde adları küçük harfle yazılır. Doğru. Sokak, cadde adları büyük harfle yazılır.
Doğru. Hayvanlara verilen özel adların ilk harfi büyük yazılır. Doğru. Cümleye soru anlamı katan mi, mu ekleri ayrı yazılır. Yanlış. Şiirde dizelerin ilk harfi küçük yazılır. Doğru. Şiirlerde dizelerin ilk harfi büyük yazılır. Doğru. Kişi adlarının soyadları ilk büyük harfle yazılır. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 270 cevapları. D. Aşağıdaki ifadeleri sizden istenen işaretlemeleri yapınız. 1. Çalışma doğru olarak tamamlandığında tablonun nasıl görüneceğini işaretleyiniz. Cevap. 3. kutucuğu işaretleyiniz. 2. Sonunda soru işareti kullanılacak olan cümleleri işaretleyiniz. Cevap. O çocuğu sen mi tanıyorsun? 3. Ali'nin kurallarını açıkladığı oyun ilginizi çekti. Yukarıdaki cümlede sembollerin yerine kullanılacak olan noktalama işaretini işaretleyiniz. Cevap virgül. 4. Yukarıdaki cümledeki bazı kutucuklarda aynı noktalama işareti kullanılmalıdır. Bu kutucukların hangileri olduğunu işaretleyiniz. Cevap 1 ve 2. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 271 cevapları. 5. Sonunda diğerlerinden farklı bir noktalama işaretinin koyulacağı cümleyi işaretleyiniz. Cevap: Birlikte parka gidelim mi? Soru işareti. E. Aşağıda bazı kelimelerin sözcük anlamları verilmiştir. Bu anlamları ifade ettiği kelimelere ait görselleri eşleştiriniz. Cevap 1. İki yanına geri çekilerek yapılan tokmak ve değnek gibi çalınan çalgı. Davul. 2. Tekerlekleri pedal aracılığıyla ayakta döndürmeye motorsuz araç. Bisiklet. 3. Çevresine ip sarılıp birden yere atılarak döndürülen ucu sivri oyuncak. Topaç. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 272 cevapları. F. Aşağıdaki bilmecelere uygun görsellerdeki kutucuğu tire ile işaretleyerek cevaplayınız. Cevap 1. Bilinen bir gerçektir. En çalışkan böcektir. Karınca işaretlenmiştir. 2. Karşıdan baktım bir taş, yanına gittim dört ayak bir baş. Kaplumbağa işaretlenmiştir. 3. Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil. Balık işaretlenmiştir. 4. Ağaç üstünde kilitli sandık. Ceviz işaretlenmiştir. Sonraki metne hazırlık. Soru. Hayvanlarla ilgili bir belgesel izleyiniz. Belgeselden edindiğiniz bilgileri defterinize not ediniz. Cevap. Aslanlar. Aslanlar genellikle sürüler halinde yaşar ve Afrika'da savanlarda bulunurlar. Erkek aslanların yerleri onlardan daha güçlü ve etkileyici gösterir. Penguenler. Penguenler soğuk iklimlerde yaşar ve yüzme konusunda oldukça ustadırlar. Yumurtalarını erkek penguenler korur.
Zürafalar dünyanın en uzun boylu hayvanlarıdır. Uzun boyunları sayesinde ağaçların üst dallarındaki yaprakları rahatça yerler. Karıncalar. Karıncalar mükemmel bir işbirliği sistemiyle çalışır. Kolonilerde her karıncanın bir görevi vardır. Balinalar. Balinalar memeli hayvanlardır ve su altında nefes alabilmek için yüzeye çıkarlar. Kaplumbağalar. Ara ve deniz kaplumbağaları çok uzun yıllar yaşayabilir ve yumurtalarını kumun altında bırakabilirler. Arılar. Bal arıları polen toplarken bitkilerin tozlaşmasını sağlar ve bal üretirler. Fil. Filler çok güçlü hafızalarıyla tanınır. Hortumları da hem yiyecek toplar hem de su içerler. Kutup ayıları. Kalın kürkleri ve yağ tabakaları sayesinde soğuk ortamlarda hayatta kalabilirler. Kartallar. Kartallar keskin gözleri sayesinde çok uzaktaki avlarını bile görebilir. Hızlı ve etkili avcıdırlar. Soru. Sınıfa farklı hayvan ait görseller getiriniz. Cevap. Birçok hayvanın görselleri aşağıda verilmiştir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.